Arkadaşlar, beleş mega kutu açacağız. Geldi mi ki lan? Oğlum niye gelmedi ya? Ha, Furki'ye bir soruyorum. Akıncı boy mu alayım diyeyim? Yoksa Turbo Max mi? yirmi dokuz taş var diyeyim. Değil mi? Akıncı Bo güzel bir kostüm. Bence Turbo Max. Bence Turbo Max. Akıncı Bo da güzel de ben yani Akıncı Bo'dan da yanayım. Yani otuz taşım olsa yani iki tane yirmi dokuz yani bir elli sekiz taşım olsa ya elli sekiz ediyor galiba. elli sekiz taşım olsa abi ikisini de alırım. Ki sonradan alırım bilmiyorum. Sorarım büyük ihtimalle. Niye gelmedi oğlum? Yalan gelmedi. Gelmedi abi. Al. Arkadaşlar. Speak olsun. <laughs> Çok güzel. Ve beleş mega kutu burada. İşte bu. Beleş. Şu anda dükkandayım. Allah'ım lütfen. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum, açtım. beş mi? Sıkıntı yok. Ben durdurup bir şey yapsam Tomar yedi yüz elli üç diyordu, bir dakika. Herkes mega kutuyu açsın büyük ihtimal. Şuradan durdur. Evet ve diğer hesaplara da geçelim. Hep bütün hesaplar açınca. Bir dakika abi, bir dakika. Allah'ım lütfen bu hesaba çıksın. Şuraya Vinho'ya destek vererek. Aa, beleş mega kutu var gördüm. Beleş mega kutu, bir de beleş ücretsiz kutu. Ee, buraya Vinho yazıyoruz. Ben çok saçma bir kelime, kelime koydum. Vinhi değil, Vinho. Vino, tamam bu. Boşluk var. Tamam. Ve beleş mega kutu açıyorum. Bu hesap var. Ama bu hesap açıyorum. Allah'ım lütfen.
Açıyorum, açtım. Altı bir yazacak lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Yedi yazdı. Yedi yazdı. Ananı. Özür dilerim, küfür ettim. Aç aç. Şunu da aç. Ananı. Abi ne oldu? Yedi yazdı. Yedi yazdı. Tera. Oha. Tera ve kal çıktı. Oha ama. Tera Tera. Montaj Stars al beni. Daha diğer hesaplardan açacağım. Montaj Stars. Lütfen al. Tera. Bu zaten benim hesap değil. Bir dakika durduruyorum. Ve arkadaşlar bu hesaba da geçtim. Ve buradan totemleri yapıyoruz. Bunu aldım. Ve beleş mega kutuları açacağım. Altına al önce. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum yaparsın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu hesap şanslıydı ya. Buna da vermedi. kırk dokuz taşım yok. Allah. kırk dokuz taşım yok. Nerede taş var? Nerede? O Job bir Furki oyunda mı?
Nerede var? Taş yok. Ama bu hesap vallahi çok şanslıydı. Niye çıkmadı? Pam, Carl, Piper, Byron, Leon, Daryl, Penny. Bu diğerleri işte onlar şanslı olanları söylüyorum. Hadi bir dakika diğerine. Evet arkadaşlar bunu da açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Evet, lütfen çıksın bak bu hesap. Lütfen çıksın ya. Lütfen bu hesaba çok karakter çıkmasını çok istiyorum ya. Ya Allah belanı versin ya. Bu nasıl bir hesap ya? Ya ben sıçacağım ya böyle hesaba ya. Ya yok yirmi taş ya. Var aslında. Şey çıkmayacak biliyorum. Yok. Salak. Süper seni salak. Süper seni salak. Süper seni salak. Salak. Bir de şu hesap vardı bakalım. Evet bu hesaba da geçtim. Giriş yapmadan oyuna böyle bir hesabım var benim. Açtıydım. Al şunları bunları zaten bunu seç. Allah'ım ben bu hesaba çıkar. Bak önce bunu al. Babasın. Allah'ım inşallah çıkar bu hesaba. Bu hesap zaten şanslı değil. Kötü bir hesap. Bilmiyorum bu hesaba çıkar mı ama. İnşallah çıkar. Şuraya bir Winhon yazalım çıksın. Ya Winhon. Winhon. Lütfen Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkacak. Evet, El Primo çıktı. Ama Tera ve şey Mirac'ın hesap. Kardeşimin hesabı. Kardeş kardeş. Kutu kassak görev yok. Primo çıktı.
Yükselt bakalım. Yükselt bakalım. Yükselt bakalım. Bir seviye atlayacak büyük ihtimal. Yükselttim bakalım. Buradan buna bastım buradan. Hadi bay bay. Ama bir dakika. Evet, bu hesaba da geçtim. Size Terayla birazcık oynayalım. Darayla birazcık oynayalım. Darayla birazcık oynayalım. Darayla birazcık oynayalım. Darayla. Anam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Seç şunu. Şunu gir bakayım. O görevleri yapak mı? Tara. Tamam, yirmi dört düşman yok hadi. İnsanlar öyle. Tamam, kazanırız ya. Kanka can bastığın için sağ ol bakayım. Al bakayım al. Bakayım. Al şunu da al. Allah belanı öleceğim. Şuradan Serayna dislike diyelim. Yok like atın diyor ya. Ulan, ulan. Allah belanı şey düştü. Bir dakika kanka siz oynasanız olmaz mı ya? İki dakika. Bir dakika bana. Siz oynasanız olmaz mı ya? Tamam. Şey yere düştü, onu alayım. Bam bam. Ya kilimi çalma şerefsize bak ya. Ya senin görevin yok. Bak ama çalarsan seni senin avradını sikeyim. Özür dilerim bu arada, sinirlendirdi yani. Abi kilimi niye çalıyor? Onun kill görevi var mı? Allah Allah. Çakala bak ya. Çalamazsın, çalamazsın. Ne oldu ha? Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Çalma kilimi. Kilimi çalarsan seni artık öldürürüm. Yani bok yemeye çalışıyorsun ya. Ama abi bam, ooo, kaç kişi birden aldım. Ya kilimi çalma ya, kilimi çalma. Kilimi çalma bak. Amına kodumun. Zala kilimi çalma. Vay hatun. Like atın lütfen, abone olun lütfen, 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 de lütfen. Dört kişi ha.
Tekrar oyuna görev vardı. Onları yaparsak bir yere kadar gidemeyiz. Nereye kadar gidebiliriz? Yani şu büyükten ama biraz daha daha girmez. Hadi bay bay. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Sizi öpüyorum. Bye.